Herkese merhaba. Bugün N on bir ile birlikte Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'yı detaylıca inceleyeceğiz. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'yı özel fiyatlarla satın almak için videonun açıklama kısmına bıraktığım linke göz atabilirsiniz. Galaxy Note yirmi Ultra'nın köşeli ve güçlü yapısı ve şık tasarımı elinize aldığınızda oldukça premium hissettiriyor. Özellikle Mystic Bronze rengi bence son derece etkileyici, hatta gösterişli. Ki ekosistemdeki diğer ürünlerde de bu rengin hakimiyetini görüyoruz. Ön tarafta altı nokta dokuz inçlik devasa Infinity O ekran ve ekranın içine nokta şeklinde konumlandırılan on megapiksellik kamera yer alıyor. Telefonun üst tarafında SIM kart ve micro S D kart slotuna ortak olarak yer verilmiş ve model çift SIM kartı destekliyor. Üst kısımda ayrıca anten çizgisi ve mikrofon yer alıyor. Telefonun alt tarafına baktığımızda sırasıyla anten çizgisi, mikrofon, U S B Type-C girişi, hoparlör, yine öncekine paralel şekilde konumlandırılmış diğer anten çizgisi ve sol tarafa alınmış S Pen'i görüyoruz. S Pen yuvası önceki modellerde sağ taraftaydı. Yeni tasarımda ise sol tarafta. Bu solak kullanıcılar için bir avantaj sayılabilir. Muhtemelen tüm tuşlar yeni tasarım anlayışında sağ tarafa alındığı için S Pen de sol tarafta konumlandırılmış. Arka tarafta pürüzsüz ve mat bir yapı var. Bazı renk seçeneklerinde bu kısmın parlak olduğunu göreceksiniz. Mystic Bronze renginde ise bu kısım mat ve metalik bir dokuya sahip. Kesinlikle hem görsel açıdan hem de hissiyat olarak oldukça kaliteli hissettiriyor. Arka tarafta alt alta konumlandırılan üç kamera önceki modele göre bir hayli büyümüş. Ayrıca çok önemli geliştirmeler de var. yüz sekiz megapiksel fotoğraf çekebilen ana kamera, ultra geniş açı kamera ve elli x zoom yapabilen telefoto kamerayı detaylı olarak test ettim. Oldukça başarılı olduklarını söyleyebilirim. Birazdan sonuçları siz de göreceksiniz. Ayrıca Note yirmi Ultra'da ilk kez kullanılan lazer odaklamada T O F sensörün yerini almış. Kamera çıkıntısı dikkatinizi çekmiştir. Evet, telefon büyük bir kamera çıkıntısına sahip. Fakat bence estetik açıdan modelin güçlü yapısına uygun ve telefonu karakteristik olarak vurgulayan bir görünüm vermiş. Muhtemelen bu çıkıntının sebebi kamerada kullanılan teknolojiler ve lenslerin boyutuyla ilgili bir durum. Note yirmi Ultra Corning Gorilla Glass yedi ile korunan ekranı ve bugüne kadar bir akıllı telefonda kullanılan en sert cam olan Corning Gorilla Glass Victus ile güçlendirilen arka kapağı ortada buluşturan alüminyum iskelet üzerine inşa edilmiş. Bu güçlü gövde I P altmış sekiz sertifikası sayesinde maksimum bir buçuk metre derinliğindeki suya otuz dakika koruma sağlayabiliyor. Telefon kutudan ekran üzerindeki ekran koruyucu takılı olarak çıkıyor. Ayrıca bir koruyucu ya da kırılmaz cam gibi bir şey takmanıza gerek yok. Bunu çıkarmamanız yeterli. Galaxy Note yirmi Ultra'yı üç farklı renk seçeneğiyle satın alabiliyoruz. Elimde gördüğünüz Mystic Bronze renginin dışında Mystic Beyaz ve Mystic Siyah renkleri de mevcut.
Mystic Bronze rengi model daha az parmak izi bırakan mat bir dokuya sahip. Mystic siyah ve Mystic beyaz renkli modellerde ise parlak arka yüzey kullanılmış. Bence en etkileyici renk Mystic Bronze rengi. Hatta bu rengin yoğun talep göreceğini tahmin etmek zor değil. Özellikle bu rengi tercih edecek arkadaşlar için Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'yı özel fırsatlarla satın alabileceğiniz bağlantıyı açıklamaya bırakıyorum. Mystic Bronze rengi tükenmeden bu fırsatlara bir göz atmanızı öneririm. Note yirmi Ultra altı nokta dokuz inç büyüklüğünde bir ekranla karşımıza çıkıyor. Samsung'un Infinity O olarak adlandırdığı bu ekran tasarımında kamera üst kısımda ortalanmış bir şekilde yer alıyor. Q H D Plus yani üç bin iki yüze bin dört yüz kırk piksel çözünürlük sunan yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip.
Dinamik AMOLED ekran.
Samsung'un dünyanın en iyi ekran üreticilerinden biri olduğunu biliyoruz. Haliyle telefonlarında da oldukça gelişmiş ekranlar kullanıyor. Burada önemli bir detaya değinmek istiyorum. Galaxy S yirmi Ultra ile benzer bir şekilde Q H D Plus çözünürlükte yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına çıkmanıza izin verilmiyor. Bunun en büyük nedeni yüksek çözünürlük ve yüksek yenileme hızının bir araya gelmesi sonucunda güç tüketiminde yaşanan artış. Yani adaptif ekran modu sayesinde Samsung ekranın kullanılan uygulamaya, tüketilen içeriğe göre altmış yüz yirmi hertz arasında otomatik geçiş yapmasını sağlıyor. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı adaptif bir şekilde çalışıyor. Yani siz telefonu yüz yirmi hertz tazeleme hızında kullanırken yazılım da arka planda sizin ekranla olan etkileşiminize göre görüntüleri optimize ediyor. Böylelikle gerekli olmayan durumlarda ekranı yüz yirmi hertz'de kullanarak pil gücünü gereksiz tüketmesinin önüne geçiliyor. Yani Note yirmi Ultra'nın ekranını sürekli yüz yirmi hertz olarak kullanma gibi bir durum yok. En azından şimdilik. İnç başına dört yüz doksan altı piksel yoğunluğa sahip olan ekran ultrasonik parmak izi sensörünü de bünyesinde barındırıyor. Ayrıca on dokuz nokta üçe dokuz formatındaki ekranın H D R on Plus sertifikasına sahip olduğunu da belirtmek isterim. Galaxy Note yirmi Ultra Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Güney Kore gibi pazarlarda Snapdragon sekiz yüz altmış beş Plus yonga setiyle piyasaya sürülecekken Türkiye'nin de içerisinde yer aldığı global pazarda ise Exynos dokuz yüz doksan chipsetinden gücünü alacak. Exynos dokuz yüz doksan yedi nanometrelik bir işlemci, ikisi iki nokta yedi gigahertz hızında çalışan özelleştirilmiş M beş yüksek performans çekirdeğine, ikisi iki nokta beş gigahertz hızında çalışan Cortex A yetmiş altı çekirdeğine ve dördü de iki gigahertz hızında çalışan Cortex A elli beş verimlilik çekirdeğine sahip sekiz çekirdekten oluşuyor. Grafik tarafında ise Mali G yetmiş yedi M P on bir grafik yongası kullanılıyor. Sistem belleği olarak sekiz gigabayt L P D D R beş RAM ile donatılan Note yirmi Ultra, microSD kartla bir terabayta kadar artırılabilen iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanına sahip. Performansını test ederken P U B G, Asphalt, Call of Duty gibi birçok oyunu en yüksek ayarlarda test ettim. Haliyle telefon hiçbir problem yaşatmadan oldukça iyi bir oyun deneyimi sunuyor.
Isınma ise kabul edilebilir seviyede. Performans testlerini sadece oyunda bırakmadım tabii. Telefonu daha da zorladığım diğer bir durumsa video edit kısmıydı. Profesyonel kameralarla çektiğimiz yüksek boyutlu dört K videoları editlemek için bilgisayar yerine Note yirmi Ultra'yı kullandım. Video işlemek, editlemek, render almak çok fazla güç isteyen ve işlemciyi zorlayan işlemler. Ben bir YouTube videomu dört K olarak editleyip yayınlayabildim. Söylediğim gibi yüksek ayarlarla profesyonel kameralarla çekilmiş bir videoydu ve bunu Note yirmi Ultra'nın içerisinde kurgulayıp yayınladım. S Pen'in de bu noktada bana büyük kolaylık sağladığını söylemeliyim. Hassas işlemlerde S Pen'i kullanmak oldukça avantajlı. Note yirmi Ultra'nın dört bin beş yüz miliamper saat kapasiteli bataryasının oyun oynarken ve video izlerken gayet iyi değerler sunduğunu söyleyebilirim. Bataryayı ve işlemciyi en çok zorladığım kısım ise tabii ki dört K video montajı yaptığım kısımlardı. Fakat telefonun bu işlemler sırasında da iyi bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Tabii ki pil gücünü bu aşamada daha yoğun kullandı. İşlemci ve grafik ara birimini aynı şekilde yine çok yoğun kullandı. Özellikle render sırasında telefon haliyle normal çalışma esnasında olduğundan daha fazla ısındı. Sonuç itibariyle çalışmaya engel bir durum oluşmadı. İşlemi bölmem ya da projeyi bilgisayara aktarıp bilgisayarda devam etmem gerekmedi. Note yirmi Ultra'da başarıyla dört K video editleyebildim. Yeni videolarda da yine telefonla video editlemeye devam edeceğim. Kutudan çıkan yirmi beş wattlık hızlı şarj adaptörüyle yarım saat içerisinde yüzde elli doluluk sağlayabildim. Ayrıca telefon on beş watt kablosuz şarj ve dokuz watt kablosuz ters şarj özelliğine de sahip. Yani Note yirmi Ultra'yı kullanarak başka bir telefonu kablosuz şarj destekleyen farklı bir telefonu şarj edebiliyorsunuz. Telefon kablolu olarak kırk beş watt'a kadar süper hızlı şarj desteği sunuyor. Fakat dediğim gibi kutudan çıkan yirmi beş wattlık hızlı şarj adaptörü. Ayrıca yine kutudan çıkan iki tarafı da U S B Type-C kablonun kalitesi de oldukça iyi. Veri transferlerinde oldukça hızlı bir deneyim elde ettim. Çok işime yaradığını söyleyebilirim. Type-C'den Type-C'ye oldukça hızlı veri transferi yapmak mümkün. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'da S yirmi Ultra'dan da aşina olduğumuz yüz sekiz megapiksellik f bir sekiz diyaframa sahip ana kamera yer alıyor. Bu kameraya on iki megapiksel çözünürlüğünde telefoto ve on iki megapiksel çözünürlüğündeki yüz yirmi derece çekim açısına sahip ultra geniş açılı kamera eşlik ediyor. Daha hızlı odaklama için lazer tabanlı otomatik odaklama sistemiyle desteklenen kamera yazılımsal olarak da güçlü özellikler sunuyor. Bu özellikler arasında ses yakınlaştırma, profesyonel bir kamerada olduğu gibi daha fazla ayarı manuel olarak yapmamıza olanak veren Pro Video modu, yirmi bire dokuz sinematik çekim modu, yakınlaştırma hızını kontrol edebilme ve gece modu gibi özellikler yer alıyor. Galaxy Note yirmi Ultra birçok içerik üreticisi için çok önemli olan kablosuz kulaklıklardan ses alabilme özelliğine de sahip. Yani Galaxy Buds Live kulaklıklarımızı bir yaka mikrofonu olarak kullanabilmemiz mümkün. Üstelik Pro Video modundaki gelişmiş ayarlar sayesinde Galaxy Buds Live'ın üzerindeki mikrofonların ses seviyesini ayarlayarak odaklanmak istediğimiz yerdeki sesi çok daha net bir şekilde kaydedebiliyoruz.
Ayrıca telefonun üzerindeki mikrofonlar arasında da geçiş yapabiliyoruz. İstersek çoklu mikrofon, istersek arka mikrofon ve istersek de ön mikrofonu aktif hale getirebiliyoruz. dört K altmış F P S ve Full H D çözünürlükte yüz yirmi F P S videolar çekebilen Note yirmi Ultra ile sekiz K çözünürlükte yirmi dört F P S videolar çekebilmek mümkün. Yakınlaştırma tarafında ise beş kata kadar optik, elli kata kadar da hibrit yakınlaştırma yapılabiliyor. Ayrıca dokuz yüz altmış kare ultra slow motion ve yüz yirmi kare slow motion videolar kaydedebiliyoruz. Şimdi de canlı odak videoyu test ediyoruz. Şu anda yine ön kameradayız. Ön kamerada canlı video odak modu da gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Şimdi kayıt esnasında arkadaki efektleri değiştireceğim. Mesela böyle yaptık. Tamamen yok etti, blurladı. Başka bir efekte geçelim. Şu anda arka plan siyah beyaz oldu ve beni renkli izliyorsunuz. Bu aslında çok güzel, ilk çıktığı zamandan beri çok beğendiğim bir canlı odak efektiydi. Ön kamerada da oldukça başarılı çalışıyor. Şimdi diğer bir efekte geçiyoruz. Burada da arka planı farklı bir moda soktu. Sanki bir televizyon ekranının içinden çıkacak gibiyim. Bu arada bu efekti çok beğendim. Çıkamıyorum efektten. Bu da arka kameranın canlı odak modu arkadaşlar. Açıkçası telefonun kameralarıyla ilgili ya bu neden kötü diyebileceğim bir şey bulamadım. Çok güzel geliştirmeler yapılmış ve özellikle video tarafında beni çok mutlu eden güzel geliştirmeler var. Zaten ilk denediğim şeylerden biri de bu telefonla bir video çekip yine bu telefon içerisinde dört K çektiğim o videoyu montajlamak ve yayınlamak olmuştu. Şimdi bir de Pro Video kısmındaki mikrofon özelliklerini inceleyelim. Daha fazlaya geliyoruz. Buradan Pro Video'yu seçiyoruz. Şu anda Pro Video seçeneğinde çoklu mikrofon modundayız ve tüm mikrofonlardan aynı anda ses kaydı alıyor telefon. Şimdi mikrofonu değiştiriyorum. Şu anda kaydedilen ses ön mikrofondan kaydediliyor. Arka mikrofonu seçtiğimiz zaman da gördüğünüz gibi arka mikrofon aktif oluyor ve ön taraf biraz daha pasif oluyor arkadaşlar. Bu gerçekten kayıt esnasında video çekimlerinde çok sık kullanılacak bir özellik. U S B mikrofonumuz varsa, buradan bağlı bir U S B Type-C ile bağladığımız bir mikrofonumuz varsa onu da mikrofon olarak kullanabiliyoruz. Ayrıca Bluetooth'la bağlı bir mikrofonumuz ya da Galaxy Buds Live'ımız varsa direkt onun mikrofonunu da burada aktif edip o mikrofondan ses kaydı alabiliyoruz. Fotoğraf modunda yüz sekiz megapiksel fotoğraf çekeceğiz ve beş K ultra geniş açı fotoğraflara bakacağız. Hemen arkasından da elli x zoom'u test edeceğiz. Bu normal fotoğraf çektik. yüz sekiz megapiksele geçiyoruz. dörde üç ölçeğe geçiyor. Şimdi yüz sekiz megapiksel fotoğrafı çekiyoruz ve çektik. Şimdi normal fotoğrafa geçelim. on altı dokuz bir fotoğraf çekelim tekrar.
Şimdi ultra geniş açıya bakalım ki fena bir ultra geniş açısı var. Gördüğünüz gibi. Burada da bir fotoğraf çektik. Ve şimdi telefonu kamerayla elli x zoom deneyeceğiz. Önce beş x zoom yapalım. Şu anda beş x zoom ve şöyle trafiğe doğru çevirelim. Bir fotoğraf alıyorum böyle. beş x'te gördüğünüz gibi. beş x'te zaten çok başarılı. Ama biz biraz daha yakınlaşacağız. Bir on x'e gidelim. Bu da gayet iyi. Şimdi bir de yirmi x yapalım. Bu da aslında oldukça iş görür, değil mi? Şimdi bir de elli x'e gidelim arkadaşlar. Hop. Bu da elli x zoom'da. Şurada duran kaputu açık bir araç var. Şuradan bir fotoğraf aldık. Ve şimdi de stüdyo ortamında Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'nın sekiz K video performansını test ediyoruz arkadaşlar. Şu anda stüdyomuzda ışıklarımız kurulu ve normal profesyonel çekimlerimizi nasıl yapıyorsak aynı şekilde ışıklarımızı kurduk. Fakat profesyonel kamera yerine Note yirmi Ultra'yı koyduk. sekiz K video testini yapıyoruz. Şu anda duyduğunuz ses de Note yirmi Ultra'nın dahili mikrofonuyla kaydedilen ses ve tabii ki bu video sekiz K kaydediliyor fakat biz bunu dört K export edeceğiz. Kestik. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'da film ya da video izlerken veya müzik dinlerken Dolby Atmos ses sistemi sayesinde gelişmiş bir ses deneyimi elde ediliyor. Samsung Galaxy Buds Live ya da farklı bir kulaklık kullanmıyorsanız, kablolu ya da kablosuz farklı bir kulaklığınız yoksa kutudan çıkan U S B Type-C girişli A K G kulak içi kulaklıklarda fazlasıyla işinizi görecektir. Galaxy Note yirmi Ultra ile birlikte S Pen de yenilendi. Tepkime süresi dokuz milisaniyeye çekildi ki bu önceki modelin yaklaşık beş katı daha hızlı olduğu anlamına geliyor. Haliyle yeni S Pen çok daha sezgisel bir deneyim sunuyor. Uzaktan el hareketleriyle S Pen'i bir kumanda gibi kullanabiliyoruz. Telefona dokunmadan menüler arasında gezebiliyor, ekran görüntüsü alabiliyor, fotoğraf ve video çekebiliyor. Ön ve arka kamera arasında ve çekim modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Hatta istediğimiz kısa yolları da S Pen hareketlerine tanımlayabiliyor. Mesela S Pen'i bu şekilde sallayarak Netflix ya da YouTube'u açabiliyoruz. S Pen'in yüzeyi de metalimsi mat bir dokuya sahip. Benim kullandığım telefon Mystic Bronze olduğu için S Pen de aynı renk ve bence oldukça hoş görünüyor. Büyük boyutlu bir dosyayı başka bir telefona aktarmak gerektiğinde ilk akla gelen çözüm Wi-Fi Direct oluyor. Ancak tüm cihazları kapsayan daha kapsamlı bir özellik Android kullanıcıları tarafından merakla bekleniyordu. iki bin on bir yılının başlarından beri iPhone, iPad ve Mac'lerde kullanımda olan AirDrop'a rakip bir dosya aktarım sistemi olan Nearby Share bu ayın başlarında kullanıma sunuldu. Ve Nearby Share özelliğini kullanan ilk telefonlardan biri de Note yirmi Ultra oldu. Android altı ve üst sürümlerinde çalışabilen bu yeni özellik ilerleyen günlerde hızla yaygınlaşacak ve Android cihazlarla dosya aktarımı çok daha kolay bir hale gelecek. Note yirmi Ultra'yı U W B özellikli başka bir Galaxy cihaza doğrulttuğunuzda Nearby Share bu cihazı otomatik olarak paylaşım panelinin üstünde listeliyor. Böylelikle fotoğraf, video ve dosyalarımızı daha pratik bir şekilde paylaşabiliyoruz. Bluetooth beş nokta sıfır, U S B Type-C, N F C, Wi-Fi altı ve beş G gibi en yeni nesil bağlantı teknolojileriyle donatılan Note yirmi Ultra'daki en büyük yeniliklerden birisi de Wireless DeX oldu. Telefonu harici bir ekrana bağlayarak bir bilgisayara dönüştürmeyi sağlayan DeX özelliğini her yıl geliştiren Samsung artık kablo bağımlılığını ortadan kaldırdı. Herhangi bir standa ya da ek aksesuara ihtiyaç duymadan kablosuz ekran paylaşımı sayesinde DeX'i kullanabiliyoruz. Microsoft ile olan ortaklığını bir üst noktaya taşıyan Samsung, Galaxy Note yirmi Ultra ile Windows onun tıpkı Apple ekosisteminde olduğu gibi birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlamış. Windows'a bağlı özelliği sayesinde mobil uygulamalarımıza ve bildirimlerimize bilgisayarımızdan erişebiliyor, dosyaları cihazlar arasında kolayca kopyalayıp yapıştırabiliyor ve transfer edebiliyoruz. Bu özellik bence kesinlikle çok önemli. Özellikle veri transferi yaparken çok sık kullandım. Bilgisayarda çalışırken bildirimlerinizi telefona bakmadan takip etmek istiyorsanız da bu da Windows'a bağlı özelliğiyle oldukça pratik hale getirilmiş. Bilgisayarınıza Your Phone uygulamasını indirip telefonunuzla eşleştirmeniz yeterli. Ayrıca Samsung Notes uygulaması ile Outlook'taki OneNote özet akışı da birbiriyle senkronize çalışacak hale getirilmiş. Microsoft ile olan diğer bir işbirliği kapsamında ise Galaxy Note yirmi Ultra Project xCloud sistemi üzerinden çevrim içi akış yoluyla doksandan fazla oyunu oynatabilecek. Bu bağlamda Note yirmi Ultra'nın Xbox Game Pass ile bulut oyunları için optimizasyona sahip ilk akıllı telefon olduğunu da söyleyebiliriz. Galaxy Note yirmi Ultra kutudan Android on işletim sistemi ve One U I iki nokta beş kullanıcı arayüzüyle çıkıyor. Arayüzü standart menü dizilimiyle kullanabileceğimiz gibi iOS'ten geçenler için büyük kolaylık sağlayan kaydırma stiliyle de kullanabiliyoruz. Ben şahsen bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Samsung Notes uygulamasında da çok önemli geliştirmeler yapılmış. Yine S Pen'le yazdığımız el yazısı notları dijital metne çevirebiliyor, eğri el yazılarını ise düzeltebiliyoruz. Ayrıca on bir farklı arka plan şablonu arasında seçim yapabiliyor. Not aldığımız esnada ya da sonrasında bu şablonlar arasında değişiklik yapabiliyoruz. Sesli not özelliği müthiş olmuş. Sesli notu açıp mesela bir toplantı sırasında ses kaydı alırken önemli kısımlarda üzerine yazılı not tutabiliyoruz. Sonrasında sesli notu dinlerken ilgili kısma geldiğimizde yazı olarak tuttuğumuz notların altı otomatik olarak çiziliyor. Samsung Notes uygulamasındaki en önemli yeniliklerden biri de bence bu olmuş. Birkaç kez kullandım ve çok işime yaradığını söyleyebilirim. Ayrıca notlarımızı Word, PowerPoint, metin ve resim olarak kaydedebildiğimiz ve paylaşabildiğimiz gibi artık P D F olarak da kaydedebilmemiz ya da paylaşmamız mümkün. N on bir ile birlikte Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'nın ürün incelemesini bitirdik. Gerçekten çok güzel özellikleri olan bir ürün, üst segment bir telefon ve birçok yeniliği bünyesinde barındırıyor. Daha önceki videolarımda yine Note yirmi ile editlenmiş bir videoyu sizlerle paylaştım. Ona da yukarıdaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kamerasıyla ve birçok özelliğiyle ilgili detaylı videolar yapmaya devam edeceğim. Siz de bu telefonu beğendiyseniz ve satın almayı düşünüyorsanız açıklamadaki linkten Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'ya özel fırsatlarla sahip olabilirsiniz. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik. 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 Kestik.